Bugün Millî Savunma Bakanlığı'nın on beş Mayıs'ta yaptığı program sayesinde bir günlük de olsa asker olmanın, vatana sahip çıkmanın duygusu içerisindeyiz. Allah herkese nasip etsin. Bir günlük olsa bile hayatımızda bir ilk, emeği geçen herkese, başta ailem olmak üzere Millî Savunma Bakanlığı'na, yanımdaki erlere, emeği geçen kısacası herkese teşekkür ediyorum.
Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı.
Ben vatanı çok seviyorum. Kazıklıyordum.
Ee, Bugün benim için çok özel bir gün. Asker olduğum için çok mutluyum. Vatan aşkı engel tanımaz. En büyük asker bizim asker.
Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.